Kaktüste yavru ayırma, fide ayırma işlemini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane kaktüsümüz var. Etrafında yavrular var. Çiçeklerimizi genellikle üzerinde çiçek yokken ayırma işlemini yapmamız gerekiyor. Ama kaktüsümüz sürekli çiçek açtığı için bize fırsat vermedi. Şu an Şubat'ın son haftasındayız. O yüzden artık ayırmak durumunda kaldık. Sizler daha çiçeksiz zamanda ayırmayı deneyin. Evet. Şimdi yavaşça dikenli olduğu için çok iyi tutamıyorum, elime batmasın diye. Yavrularımızı ayırdık. Şurada görmüş olduğunuz uçları, yani bağlantı kök kısımları, bunların yeni ayırdığımız için şu anda açıldı. Bunları 3 gün oda ortamında, bir oda ortamında bekleterek 3 gün yaranın kendini kapatmasını, iyileşmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra görmüş olduğunuz gibi buradaki küçük saksılara dikim işlemini gerçekleştireceğiz. 3 günün sonunda yavrularımızı dikim işlemine başlayacağız. Bardaklarımızdaki topraklarımız bahçe toprağı. Nemlendirdik. Öyle çok fazla sulamayın. Altlarına mutlaka tahliye deliği açın. Şimdi dikmeye başlayacağız. Bir de ortalarını böyle parmağımızla hafiften açtık. Oralara oturtacağız. Böyle gördüğünüz gibi. Çok fazla derin yapmıyoruz. Çok fazla derine dikmiyoruz arkadaşlar. Hemen oturtturduk. Kenarlarından hafifçe bastırıyoruz oynamaması için. Dikimlerimizi tamamladık. Bundan sonraki gelişmelerle tekrar birlikte olacağız. Evet, bu kaktüsümüzün de kenarındaki yavrularımızı aldık. Ve buradaki saksımızın içine küçük küçük yavrularımızı yerleştirdik. Suyunu verdik. Kaktüslerinizin kenarlarından, yapraklarından düşen taneleri de bu şekilde saksınızın etrafında, içinde olabilir. Bunları da alıp dikebilirsiniz, çoğaltabilirsiniz.
Bunlar zaten düşmüş birkaç gün öncesinden. Bunları direkt alıp böyle bir saksı toprağın içine oturtarak fideleyebilirsiniz. Böylelikle bunları da değerlendirmiş olursunuz. Böyle uzayan saksı, kaktüslerde bu tür kopmalar daha çok oluyor. Evet arkadaşlar, kaktüs fidelerimizi dikmiştik. Yaklaşık 2 ay oldu. Şu anda gördüğünüz gibi bu şekilde. Bunların tuttuğunu gördüğünüz gibi şu şekilde açık onlar oluyor. Açık yeşillenme oluyor, büyüme oluyor. Buradan yeni büyüme yerleri çıkartıyor. Buradan da görebilirsiniz. Yeşil yeşil ve buradan genişliyor. Tuttuklarını buradan da anlayabilirsiniz. Büyüdüklerini fark edeceksiniz. Umarım net gözüküyordur. Açık yeşil şekilde açılıyor ve genişleyip büyüyor. Bunları fısfısla da sulayabilirsiniz. Bizimki şu anda kırılmış, o yüzden gösteremeyeceğim. Ya da bu şekilde çok az bir su vererek sulama işlemlerini yapabilirsiniz. Haftada ya da 10 günde bir yapabilirsiniz. Hava şartlarına, sıcaklığa göre değişir. Kaktüs yavrularını bu şekilde büyütüyorum ben. Toprağında biraz bahçe toprağı var. Çoğunluğu bahçe toprağı var. Az miktarda hayvan gübresi var. Bu tür bir karışımın içine koydum. Siz de böyle karışımları kullanabilirsiniz. Fideleme işlemlerini ilkbahar ve sonbaharda yaparsak böyle yavru ayrımlarını daha iyi olur. Bu şekilde fideledikten sonra asıl kaplarınızı alabilirsiniz veya direkt kendi büyüyeceği saksıya da dikebilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Daha sonradan gerçek saksısına geçiriyorum.